Herkese merhabalar. Bugün 14 Temmuz 2022 Perşembe. Aronya tarlamızdayız. Aronya meyvelerimizin olgunlaşma süreci devam ediyor. Düzce'de yağışlar nedeniyle halen traktörle sıra aralarını geçmek için otla mücadele amacıyla imkan bulamadık. Biz de motorlu tırpanla devam ediyoruz otla mücadelemize. Evet. Aronya meyveleri büyüme irileştikçe, olgunlaştıkça ağırlıkları artıyor. Dolayısıyla da dallar eğilmeye başladı. Gayretimiz onların toprağa değmemesi.